Tekrardan videoma devam ediyorum abi. Başlattım.
Ne kadar oldu?
Öbürü biraz uzun oldu. Tekrardan devam ediyorum abi. Şöyle bir kutuyu tut Ahmet gel.
Bu hazır mı Mehmet emmi?
Ver abi.
Kutu, kamerayı tut lan.
Bunların hep dönekli de.
Ver sen geç, ben tutarım, boyum uzun.
Dönekli.
Şunu da şey etsen.
Hazır bu.
Tamam sen geç, sen geç.
Ha şöyle oğlum gözükmüyor,
Dönekli de. Hangi?
La sus la sus.
gözükmüyor.
Evet hocam.
Bu hangisi? Bu dönekli mi acaba?
Uçan kuş bu abi. Bu uçan kuş bu.
Bu şakşak mı ne?
Bu şakşak.
Tamam bunu ayır kardeş, şakşak.
Kardeş o da.
Bundan o kardeş zaten.
Fırlat dışarıda fırlat da makineye girin makine.
Hay maşallah. Bunlara
Kardeş
Bir pırıltı verelim
ne
değil mi bunlar?
abi.
uçurursanız uçurursunuz.
Ver bakayım.
Fırlat fırlat dışarı fırlat.
Ver abi.
Biri şakşak, biri
Ben abim dedi ya.
Hı.
Bizde yalan yok abi.
Aha kardeş. İstersen ona koy.
E dışarıya şuraya sür abi.
Tamam işte. Biz neyse onu söylüyoruz.
Fırlat abi be.
Şimdi boşuna fırlat oğlum oraya.
Sen ver oradan hazırladın.
Bu da şakşak olan kardeş.
Hazır abi o şakşak.
Bırak kardeş şunu bırakma ya. Şu belki emmeyebilir.
He.
Yeni başladı yüksek atıyor.
O yeni mi başladı o?
Tamam abi, bunu bırakmayayım.
Yok.
Şöyle bir çek abi bunu da.
Bu da yeni başlamış.
Çekiyorum. Evet
Çakır göz.
Yeni başlayanlar ona mı koyuyor, buna mı
abi çakır göz.
Bundan kardeş biri şakşak yani yeni yeni
karıştırıyor?
Havaya kalkmamış.
başlıyor, şu hazır.
Evet abi.
Koyuyor mu bunu? Ver kardeş, o hazır dönem mi?
Bunu buraya mı koyuyor? He bu.
Evet.
Ver abi buraya koyuyor.
Onu buraya atıyoruz abi.
Bir erkek başladı bu dönekli.
He.
Bilirsin.
Ahmet 7-7 buçuk dakikada tekrardan
Kardeş kuşlar da birbirine benziyor Mehmet.
İşte o yüzden ya izmelik etme ya.
kapatabilir biliyor musun?
O. Hadi şey. Bu da başladı. Bu şakşak ama da. Bunlar daha yeni.
Taclı mi?
Hep oradan bu yana aldım. Kaldırmadım bunu.
Bu da hazır aynalı. Başlatmış. Taclı.
Bu şakşak abi.
Bu şakşak al kardeş. Bunu uçuracaklar. Değneğin yok mu oraya buraya Mehmet emmi?
Yok buldum abi. Abi sen ne var?
Ha şuradan ver abi.
Yok yok bu da var. Aha bu da başladı. Ha bu çek. Bana güzel.
Çapar değil mi?
Bunu çapar var abi. Bu da başladı. Yine kendine göferdik yapmaya başladı.
Bu da başlatmış. Kuşların hemen hemen çoğu hazır o zaman.
Ha öyle dedi zaten, hepsi hemen hemen hazır dedi.
He. Rengine bak lan, ne güzel rengi var onun. Bunu benekli çapar.
Esnaftan ne güzel rengi var lan.
Bunları kaldırsak mı? Sinan gel hele Allah.
Onlar doldu, onu kaldır. Yeni koli var.
Vallahi boğazım doldu.
Geç Sinan abi. Onu ver abi.
Geliyorum hemen geri.
Altından tut abi. Yeni koli götürür ya.
Doldu mu?
He he he.
Tamam.
Evet Mehmet abi sendeyiz abi.
Al abi başladı.
Bunu al kenara kardeş.
Aha.
Çekil bak.
Üstüne bir tane kutu koy onun.
Şey olmaz.
Üstüne bir kutu koy onun.
Çıksa da zaten.
Ver bana Mehmet abi.
Arap başlamış.
Arap başlamış.
Ha.
Kaç tane dönüyor emme? 2, 3, 4.
Yeni başladı. Şu he.
Arap kullu çakır göz.
Erkek.
Erkek abi.
Arkadaşlar şöyle bir bakın. Arap güllü, çakır göz bir erkek. Önden perçemli.
Hı.
Hazır. 2-3 müyden mi?
Daha yeni 3 tane 4 tane.
2, 3 tane 4 tane yeni yeni başla diyormuş arkadaşlar. Bu?
Kuşların hemen hemen hepsi hazır abi.
O
Başlamış.
Bu şakşak değil mi?
ayağı siyah beyaz boncuk mu? Bu ayağında beyaz boncuk mu var?
Beyaz klips var he.
Ha, bu boncuk da o da yeni başladı.
Bu da yeni yeni başla diyormuş. Beyaz klipsli. 2-3 yeni yeni mi başla diyor Mehmet abi bu. Şöyle bakın gözüküyor mu?
Çakır göz. Odaklıyorum ben evet.
Heh.
Sen kuşa bak.
Şöyle de kanatlarına bak abi.
Aynı davar.
10 numara kuşlar. Hemen hemen hepsi de aynı arkadaşlar kuşların.
Ya kutudan mı kalmadı?
Hadi o.
Kutular var ya.
Getir abi.
Sen önüne bak önüne.
Ben çekiyorum çekiyorum.
Videoya bak.
Abi, aha bu Arap mı diyor? Aha tuttum Arap'ı.
Aha. Arap dişi bu süt dönüyor makine ya ama çok sert.
Dişi bu.
Çift dönüyor, çift dönüyor.
Çit dönüyor. Çit dönüyormuş arkadaşlar.
Ama çiter çiter havaya götürüyor öyle gel.
Damızlık.
Çakır göz dişi. Çiter çiter havaya götürüyormuş.
Havaya öyle yere.
Evet.
Çit çit havaya.
Vereli Usta en sevdiğim, ben de bakacağım.
Ya hemen Kamil biliyor o kuşlardan biliyor musun? Hemen en sevdiğim diye eline alıyor bak.
He.
Çit çit dönüyormuş bak.
Hocam da bakacak.
Çift dönüyor ama havaya
Tam ver ona ben bakayım.
Kanatlarından da belli.
İsteki biraz sonra bırakabiliriz yani.
Sen çalıyla gidiyorsun ya.
Kuşlar aldıktan sonra.
Bu kahve aynalı erkek.
Kaleli bari.
Kuşları aldıktan sonra izleyebiliriz.
Bu da yeni başladı, o da yeni açmaya gidiyor. Yuvarlanmaya.
Bu da yeni yeni yuvarlıyor.
Yuvarlanıyor. O.
Arkadaşlar yeni yeni yuvarlıyor.
Nüfuzu gidiyor biliyor musun bu şerefsiz?
Çikolata.
Veren çalık.
Çakır göz bir erkek abi. Aynalı ak kuyruk.
Ben festivale bu kuşu uçurmuş olsaydım.
Aynalı bir erkek abiler.
Diğerlerine 2-2 mi sayılırdı?
Beyaz.
Bu kuşu izleyeceğiz şimdi.
O yeni abi.
Beyaz erkek.
Şak şak.
Kuşları aldıktan sonra.
Şak şak.
Niye?
Şak şak abi.
Beyaz erkek arkadaşlar döneye çıkmamış.
Videosunu çekeceğiz. Dönüyor havaya doğru abi izleyelim diyor.
Beni çek lan.
Sen önüne baksana kardeş.
Çekiyor, ben seni çekiyorum sen.
Hah. Şunu şakşakların yerine koy Harun hocam.
Beyazıymış la beyaz. Güzel bir diş.
Hmm.
Beyaz abi döneye çıkmamış. Şakşakmış abi.
Ha şu abi.
Evet abi bu durumumuz ne Mehmet abi? Kanatlarını biraz çırpmış abi bu.
He.
He abi.
Damızlık mıydı bu?
Damızlık da abi.
He.
O kuşu ben uçurtmuyordum ki ben.
Bu da şakşak damızlık. Şöyle bir bakın abi.
Evet abi odakladık.
Odakladın değil mi şişeti?
Tabi tabi tabi.
Abi bunu da oraya koy abim.
Şakşak mı?
Abi de sana kobra erkek abi.
He.
Diğer erkeklerde.
Kobra.
Bu da kobra arkadaşlar, kobra.
Değil mi?
He doğrudur.
Kobra. Kafayı titrediyor. Sarı göz. Hazır mı bu? Abi.
Daha yeni yeni açmaya başladı. Onlar hep yeni yeni çakşak.
He.
Yeni yuvalamaya başladılar onlar.
Yeni kanat vurup vurup aşıyorlar.
He, açmaya başladı. Açmaya başladı.
Kanat vurup vurup aşıyorlar abi.
Şakşaklar ya. Bu da mı şakşak baba? Evet.
Şak şak.
Kanat vurup vurup aşıyormuş.
Onun şey adı Kobra erkek.
Mehmet abi bak şurada cücük var ha, haberin olsun.
Tarlada emsalı kalmamış. Ne oraya bir tane daha.
Oraya ben geleyim mi ya? Boyum uzun yani çevireyim alın.
He burada cücük var. O anası babası onun hangisi onu öğren ona göre abi.
Dur abi. Dur. Kolay var abi. Büyük de yeni çıkmış.
Bunu oraya koy.
Ha. Ondan sonra o dişi diyor, geri almamız lazım usta.
Hangi dişi?
Verdiğim o dişi vardı ya.
10 numara dediği göğ dişi alacak. 10 numara.
Çakır dişi var.
Arkasındayım dediği. Abi ha bu bozları da koyak abi.
Çakır dişi geri verin abi.
Bozlar ne?
O, babası.
Onu buluruk hele buluruk.
Keçeliler sarı göz.
Şu videoyu ne
O zaman ne de buraya usta?
Heh.
bitirek o çakır göz dişi alırız geri.
Bozuklar alıp bozal. Tamam verme dişi siktir.
He Tamam.
O,
Boz.
Evet.
Bu da mı şakşak Mehmet abi?
o başladı abi dönek dur.
Dönekliymiş arkadaşlar bak. Erkek sarı göz bir erkek. Boz.
Bunları şuraya koyalım.
Sarı göz bir erkek. Eşi de var bunun. Boz birazdan çıkartacağım eşini de abi.
Oğlum. Oğlum oğlum.
Oğlu mu da?
Oğlum.
Bir tane eşi var mı sanki dişi gibi?
Oğlum abi.
Ver abi. Ha bu da oğlu arkadaşlar bak daha deminki bozun. Daha deminki bozun oğlu. Bu da sarı göz bir erkek. Bu da yeni yeni başladı değil mi Mehmet abi?
Bunu kaldırmadım abi.
Kaldırmadı.
Bunu kaldırmadım abi.
Bunu kaldırmamış abi.
Çünkü babasını
Şu şeylerin döneksiz olmayanlara koy kardeş.
bu yeni yuvarlamaya başladı.
Bir baş ne abi? Yeni yeni yuvarlamaya başladı. Kanatları beyaz, sarı göz. Dişi değil mi dayı bu?
Dişi dişi.
He. Sarı göz dişi arkadaşlar. Kafa da aynı erkek gibi. Yeni yeni yuvarlamaya başlamış.
Evet.
Ha, haberin olsun. Arada bir konuş Ahmet ile ekranda.
He. Bunlar
Al şunu abi.
Ekranda arada bir konuş.
Abi söz. Söz sahibi sizlersiniz abi.
Olsun abi, mavi boncuklu.
Göz, sarı göz.
Sarı göz.
Aynalı ak kuyruk.
Aynalı. Dişi.
Erkek.
Dişi.
Dişi dişi dişi.
Olur ya Allah hocam.
He.
O nasıl bir dişi ya?
Evet dişi abi.
Maşallah maşallah.
Dişi. Aynalı sarı göz.
Abi görmedim.
Gemi gibi dişi.
Oldu vallahi görmedim.
Gemi gibi dişi bak. Gemi gibi.
Al sana da. Al sana bir
Ver la
Bak
tane daha.
verin.
aynalı dişi.
Şak şak ver.
Al bir tane daha. Bir tane daha dişi sana göre.
Aynen abi.
Aynı böyle bir tane güzel daha bir dişi dayı. Şöyle bir bakın abi.
Aa kalite la.